Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün günlerden dört Mart Pazartesi. Ben çalışmaya başlıyorum. Hmm, çarşıya indik. Birkaç işlerimiz vardı evle ilgili. Onları hallettik. Geldik. Yemeğimi e, yaptım. Ocakta şu an pişiyor. E, şimdi <laughs> hızlıca e, hangi derslerden kaçar video var diye e, onlara bakacağım. Şöyle ajandama e, not alacağım onları, izlemem gereken videoları. <laughs> Eşim telefonla konuşuyor. Ee, daha sonra da hızlıca videoları izlemeye başlayacağım. Zaten hepsini size çekeceğim. O zaman ben hızlıca hangi videoları izlemem gerekiyor onları not alayım. Daha sonra da e, video izlerken görüşürüz.
Ne tür arka planlarda konuşmalar yaptı. Tamam. Bütün ne tür roller vardı. Hepsini böyle gözünüzde canlandırıyoruz. İkinci kanımsal düzeye geçiyorum. Birinci zihinde canlandırma düzeyinde çocuklar asla konuşmaz, tamam mı? Sadece az sonra konuşacaklarını tasarlar. Kim vardı, ne yaptı, ne gördü. Zihinde canlandır. Geldik ikiye, kanımsal düzey sorusu. Burada önemli bir şey var işte. Kanımsal düzey sorusunda ne yapıyoruz? Hadi bakalım. Oyunda hangi
Evet, soframız böyle. Tabii ki de eşim başladığı için salatayı yarıya indirmiş. Böyle. Evet, herkese ertesi günden merhabalar arkadaşlar. Ee, dün çektim, yani birazcık çekmeye çalıştım. Hızlandırılmış olarak çektim zaten. Yemeği yedikten sonra bir video daha izledim. Ee, daha sonra çok vaktim olmadı çünkü yemekten sonra misafirim vardı. Ee, böyle bugün de canlı dersim var sanıyordum. Yani öyle gösteriyordu grupta. Ama e, siteye girdiğim zaman yarın gösteriyor bugünkü dersi. Anlamadım, bilmiyorum. O yüzden yarın olan dersin toplam beş videosu varmış. O beş videoyu bugün bitirmek istiyorum. Umarım bitiririm inşallah. Ee, o yüzden şimdi direkt ona başlayacağım. Ona başlamadan önce e, biraz önce kargom geldi. Size onu göstereceğim. Deneme istiyorum demiştim. Kendime deneme aldım. Eğitim bilimlerinden aldım denemeyi. Çünkü eğitim bilimlerinden söylemiştim. Hiç yoktu. Yani Kral Akademi'nin kendi gönderdiği deneme vardı. Ondan ayrı başka hiç denemem yoktu. Açabilirsem göstereceğim. Çok hızlı geldi bu arada yani. Dün sipariş ettim. Dün mü? Dün sipariş ettim diye hatırlıyorum ama işte bugün geldi. Şöyle öğrenme psikolojisinden yirmi deneme, rehberlikten yirmi deneme, program geliştirme, gelişim psikolojisi, ölçme ve değerlendirme, öğretim ilke ve yöntemleri, toplam yirmi deneme. Pegem'den aldım ben bunu. Ee, umarım memnun kalırım. Yani yorumlara baktım. Ee, Pegem'i öneriyorlardı. O yüzden Pegem aldım. Şöyle hepsini göstereyim size. Ee, denemelere bu hafta değil önümüzdeki hafta başlayacağım.
Soru çözüm kampı da var aslında ama emin değilim başlar mıyım başlamaz mıyım. Yine durumdan size haberdar ederim. Bundan sonra artık kitap almayı düşünmüyorum. Ee, Ö A B T denemesi belki bir tane alabilirim ama ben başka hiçbir kitap almak istemiyorum. Çünkü gerçekten fazla kitap kitabım var. Hatta elimde şu anda hmm, benim hocamın konu anlatımları da var eğitim bilimleri için. Hani onları falan şu an kullanmıyorum. Çünkü ben Kral Akademi'den dinliyorum, dediğim gibi takip ediyorum. Ee, yani şu anlık dursun ama sınavdan sonra onları hani hiç kullanmadığım için de ihtiyacı olan birine yine gönderirim. Tabii ben atanırsam inşallah, umarım. <clears throat> Başkalarına da vesile olurum bu sayede. Tabii ki öncelik kendi sınavımdan <laughs> sonra, yani böyle Rabbim dediğim gibi çalışan, isteyen herkesin emeklerinin karşılığını versin diyorum. Böyle size denemelerimi göstermek istedim. Yani güzeldir umarım. Cevapları da direkt şey böyle sorular bitiminde açıklayıcı cevaplarla cevaplamışlar. Yani böyle sadece cevabını verip geçmemişler. Bu da güzel. Böyle. Belki bir tane çözebiliriz. Ama şu an değil. Şu an beş tane videoyu önceliğim o bitirmem lazım ki yarın canlı derse girebileyim. Ee, yarından sonra da matematik eğitiminin galiba canlı dersi var. Bakayım. Yok, müzik eğitimiymiş. Ha, müzik eğitimini de bitirebiliriz bugün. İki taneymiş zaten videosu. O ikisini bitirelim. O zaman hızlıca başlayalım arkadaşlar.
Şimdi kıymetli arkadaşlar bakınız Apgar skorlaması öncesinde şöyle başlayalım. Şimdi yeni doğan döneminde bir takım testler uygulanır. Bu testler içerisinde Apgar şöyle önemlidir. Sınavda çıkmıştır fakat yanına hemen şöyle yazıyorum. Bakın arkadaşlar bu genel bir testtir. Genel. Yani çok detaylı bir test değildir. Çocuğun genel görünümüne bakarsınız. Çocuğun genel görünümü ne bakmış olursunuz. Tamam mı? Yani bunu beş tane, şimdi baş harflerine bakın A, P, G, A, R. beş tane basamak var ya bak bir, iki, üç, dört ve beş. Bu kişi çok detaylı zannedebiliyor. Bu detaylı değil. Bu genel görünümüne bakılan bir testtir. Yani çocuktan kan, idrar falan hiçbir şey almazsınız. Siz bir testin detaylı olup olmadığını o test içerisinde özellikle bir kan tahlili yapılıyor ise orada detay vardır diyebilirsin. Çünkü adı üstünde kanına bakıyorsun. Kanda protein birikmiş, kanda şeker birikmiş, her şeyi görebilirsin. Ama Apgar skorlaması tabiri caizse manavda karpuz alırken bakıyorsun ya, onun gibi bir şey bu. Yani bunu detaylı olarak düşünmeyiniz, bu bir. İkincisi, beş tane basamakla çocuğu değerlendirir. Kas tonusu dediğimiz şey çocuğun genel kasları, eklemleri, buna bakarsın. Normal şartlarda üç tane de puanlama türü vardır. sıfır, bir, iki şeklinde. iki puan dediğimiz bu en sağ taraf her zaman en olumlu olan kısımdır. sıfır dediğimizde zaten rakamdan anlayacağınız üzere en tehlikeli kısımdır burası. Burası da en tehlikeli kısımdır. Ondan sonra burası da en tehlikeli kısımdır. Çocuğun kas tonusuna bakmak adına eklem bacaklarına bakarsanız aktif hareketliyse bebeğimiz adı üstünde yeni doğan olduğu için bu Apgar skorlaması ilk yirmi sekiz günlük süreçteki bebeklere yapılır. Yani altı aylık bir çocuğa Apgar yapılmaz. Bu yeni doğan testidir zaten. Yeni doğan bebeğe bir günlük, üç günlük çocuğa yapılan bir şey. Kolu bacağı bakın çok hareketli. Çocuğa iki puan veririm buradan mesela. Bakın örnek sembolik olarak vereyim. Buradan iki puan aldı. Çocuğun kalp atımını dinlerim. Bakarım dakikada yüzün altında mı? Dakikada yüzün üstünde mi? Kalp atımı yoksa zaten eyvahlar olsun. O daha büyük bir sıkıntı.
Dakikada sallıyorum yüzün altında olsun. Tamam mı? Buradan da bir puan almış çocuğumuz. Bu bir puanlama zaten cetveli. Reflekslere bakacağım daha sonrasında. Acaba uyarıcılara, uyaranlara refleks olarak e, tepki veriyor mu, vermiyor mu? Yüz buruşturma, zayıf, hapşırma, öksürme vesaire. Bunlar var mesela. Bakıyorsun çocuk aksırıyor, tıksırıyor, gözlerini kırpıyor, gözlerini çeviriyor mesela. Bunlar nedir? Bak burada bir uyaran var, bunu böyle yapıyor, çocuk da böyle yapıyor. Bunu böyle yapıyor, çocuk da böyle yapıyor. Mesela iyi güzel. Velev ki buradan da iki puan alıyor mesela. Cilt rengi normal şartlarda bir çocuğun pembedir. Kırmızısı pembedir. Bir baktık ki çocuğun cildinde morluklar, yer yer morluklar, yer yer mavilikler görüyoruz. Ama başka yerlerde pembelikler görüyoruz. Yani tamamen mavi mor değil ama yer yer morluklar var, yer yer pembelikler var. Bu sefer de bir puan. Tamam mı? Şimdi hocam yirmi sekiz gün derken doğar doğmaz yapılıyor diyor. Ya evet işte tamam doğar doğmaz yapılıyor dedim ya. Bir günlük, üç günlük yapılan bir testtir bu. Yani yeni doğan yani çocuğumuz. Bir günlük bir bebeğin adında yeni doğan ya. Biz yeni doğanda ilk yirmi sekiz gün diye niteliyoruz ya. Veya sonra sizin karşınıza neonatal dönem testi derse, neonatal dönem testi derse yine aynı kapıya çıkar ya. Yani aslında senin bildiğin bilginin Hasankeyf Kerasan formunu söylüyor. Tamam mı? Aynı şeyden bahsediyoruz. Yani testlerde sorularda soru bilgisi vurmasın diye. Tamam. Şimdi bakın dikkat ediniz. Tüm vücut pembeleşmiş bir şekilde. Bu iki puan güzel bir şey. Atıyorum burada da bir puan aldık. Solunumuna baktık. Baktık ki yavaş ve düzensiz. Buradan da bir puan aldık. Hırıltılar var. Şurada şunu düzeltelim. Ağrıyor diyor ya. Düzenli ağrıyor değil. Bunu şöyle çizelim. Bu yanlış yazılmış. Ağlıyor diyelim. Çocuğun ağlaması iyidir çünkü ciğerlerinin havada olduğu için o hava ciğerlerini yakıyor. Türkçe'de bir deyim var ya, ciğerim yandı diye. Ha, çocuk böyle havayı bir çekiyor. Ciğer ilk kez içeriye dolduğu için ağlama dediğimiz tepkiyi veriyor. Ciğerleri yanıyor oksijen. Tamam mı? Yani bu kötü bir şey değil. Anne karnındayken bir bebek niye ağlamaz? Çünkü dışarıdaki saf olan havayı hiçbir şekilde burnuna çekip ciğerlerine götürmez. Ona lazım olacak oksijen veya atık madde olan karbondioksit, plasenta, göbek kordonu bunların aracılığıyla zaten taşır. Önceki hafta görmüştük. Anne karnında işte biraz daha rahat. Ama şimdi geleneksel yöntem olarak işte. Şimdi böyle bir durumda kafa karışıklığı yapar mı devlet? Yapmaz. İlle de soracaksa bunun geleneksel mi, modern olduğunu hemen söylüyorum. Şıklara göre hareket edilir. Şıklara göre hareket edilir. Örnek bir. Şıklara göre hareket etme dediğimiz olay nasıl yapılır? Birinci ifade dedi ki bana doğum kontrol hapları. İkinci ifade bana dedi ki <clears throat> progesteronlu yağlar. Bence de sormaz böyle bir şey ama hani olur ya sordu. Ne yapacağımızı bilemedik. Elimiz ayağımız dolaştı hocam. Bir değinse miydi falan olmasın diye değiniyorum. Tamam mı? Ve sizden önceki grupta değindim. Eşitlikçi gitmemizi anladım, burada değineceğim. Yoksa bana kalırsa sormaz. Doğum kontrol hapı. Progesteron dedi. Sonrasında dedi ki mini hap dedi. Bakın dikkat edin. Mini hap. Denizli'ye tuttu. Prezervatif dedi. Verilenlerden hangileri dedi? Geleneksel yöntemlerdendir dedi. Elleri işaretledi. Çünkü bunlar tamamıyla modern tıbbın ürettiği malzemelerdir. Tamam. İkinci kaldı. Bir örnek daha. Bana dedi ki geri çekilme yöntemi. Geri çekilme yöntemi. Bana Bursa'da desin ki vajinal duş.
Geleneksel.
Vajinal duş.
Geleneksel.
Ceyhan'da desin ki takvim yöntemi. Bu sefer Denizli'de desin ki kondom.
Geleneksel.
Veya aç parantez prezervatif.
O zaman modern.
Verilenlerden hangileri modern yöntemdir? Bu sefer cevap Denizli olur. Bak sol taraf verilenlerden hangileri? Geleneksel yöntem. Çünkü yüzde yüz biliyoruz ki ilaç sanayi üretti bunları. Ve modern tıbbın ürünü. Şüphesiz. İkilem yok bunlarda. Doğum kontrol hapı, progesteron, mini haptı vesaire. Dolayısıyla bunu çok rahat. Bunların yanında geleneksel alabilirim. Fakat durum tam tersi. Geri çekilme dediğimiz tamamen bedensel anlamda ne ilaç kullanıyorsun ne bir şey kullanıyorsun. Yani cinsel birleşme esnasında geri çekilme, bedensel anlamda bir geri çekilmeden bahsediyor. Bu geleneksel yöntem. Asırlardır olan bir şey. Vajinal duş cinsel birliktelik sonrasında herhangi bir korunma olmamıştır. Herhangi bir korunma yolu uygulanmamıştır. Vajina dediğimiz organın yıkanmasıdır. Çünkü içeride spermler olduğu için. Ha koruyuculuğu çok düşüktür bunlar. Yani sen geri çekildim zannedersin ama içeride sperm kalmış olabilir. Dolayısıyla çok ama çok güvenilir değil çünkü geri çekilme, vajinal duş gibi, takvim yöntemi gibi yöntemler. Sen vajinayı yıkarsın ama ne kadar yıkayabilirsin ki? Ne kadar becerebilirsin bunu? Dolayısıyla yine gelenekseldir. Takvim yöntemi, geleneksel. Bu dörtlü içinde bana kondomu verirse ben buna o zaman prezervatife ne diyeceğim? Sırf şu ayrışmadan dolayı soruyu yazan adam muhtemelen burayı baz almış diye düşünüyorum. Diyeceğim ki bu modern yöntemdir. Burada geleneksel kabul ederken burada modern kabul ettik. Bunu da söyledik. O zaman şimdi doğru sağlık dediğimiz kısımdan yolumuza devam. Ders akışımız da bu şekilde. kırk beş geçe kadar bir ders. Her saatin kırk beş geçe kadar.
Lohusalık dediğimiz süreç. Şimdi teknik olarak lohusalık şu şekilde tanımlanır. Ama uygulamada böyle değildir. Lohusa dediğimiz kişi anneye verdiğimiz bir isim. Onun sürecine verdiğimiz bir isim. Tamam, anneye verdiğimiz. Dudu Nur, bakalım hayırlısı. Dudu Nur mu senin ismin yoksa kullanıcı ismin mi? Dudu. Dudu'yu biliyorum da. Dudu Nur. Bu da iki isimmiş, anladım. Dudu diye bir arkadaşım vardı lisede. Şimdi bak. Ayşe Nur gibi oluyor herhalde anladığım kadarıyla. Dudu, Dudu Nur. Ayşe Ayşe. Lohusa dediğimiz şey, lohusa dediğimiz süreç. Doğumdan sonraki altı haftalık süreçle tamamlanır. Tamam. Doğumdan sonraki altı haftalık süreçte. Ha içinizde belki lohusalık süreci üç ay yaşayan olmuştur. Uygulamada bu değişebiliyor. İnsanların psikolojik durumları, yaşantıları, kocalarıyla olan ilişkileri, ekonomik kaygıları, birçok şey, stres, kaygı, insanın bu lohusa süreçte çok daha uzun kalmasına sebebiyet verebilir. Biz tabii ki gene kişisel davranmayacağız. Kitabi tanımlamalar bizim için önemli. Çocuğu dünyaya getirdikten altı haftalık süreç. Bugün doğurduk. Yaklaşık bir buçuk aylık süreç bizim lohusa diye adlandırdığımız süreçtir.
Evet, ders çalışırken bir kargo daha geldi arkadaşlar. Sizinle onu da paylaşacağım. Çanta almıştım. Ee, aslında sadece bilgisayar çantası alacaktım laptopum için. Laptopumun çantası yoktu. Sadece onu alacaktım ama kargo parası vardı. Kargo parası vermemek için yanında kendime de bir tane çanta aldım. Açacağım, bakacağım. Umarım güzeldir. Çok uygun fiyatlıydı ikisi de. Yani. Umarım bilgisayarım sığar bu arada ya. Emin değilim ondan. Evet, kendime aldığım şöyle kargo bedavaya gelsin diye. Güzel yani, kullanışlı, kitaplarımı falan koyarım diye düşündüm. Yani beğendim, güzel. Çok böyle kötü bir şey değil. Hani şöyle çıt çıtla varmış. Bayağı iyi. Link bırakırım size aşağıya açıklamalar kısmına. Güzel küçük iki tane de cebi var. Şey değil, öyle kalitesiz değil. Gayet sağlam gözüküyor yani. Sevdim. İyi ki almışım. Böyle bir çantam yoktu çünkü. Diğeri de normal bilgisayar çantası. Ee, su geçirmeyen böyle laptop çantası aldım. Çantası yoktu çünkü. Yani laptopum çok iyi bir şey <laughs> değil ama öyle elimde taşıyamıyorum bir yere giderken. Mesela Siirt'ten gelirken normal ko- e, kol çantama koymak zorunda kaldım. Beni çok zorlamıştı. Böyle ama uzun sapı yok mu? Vardı sanki. Aynen, o da var. Böyle. Güzelmiş. İkisinin de linkini bırakırım. İhtiyacı olan bakabilir. Uygun fiyatlıydı. Dediğim gibi yüz yirmi küsür lira buydu. yüz yirmi küsür lira da oydu. Bayağı iyi oldu yani. Görüşürüz. Evet, herkese merhaba. Ben e, videolarımı izledim. Kaç tane kaldı? İki tane izledim daha. Üç tane daha var. Yani o dersten. Üç mü iki mi? Aynen. Üç, üç videom var ondan. Onu izleyeceğim. Ama önce yemek yemek istiyorum. Çok acıktım. E, eşim Bursa'ya gitti. E, bir arkadaşını ziyarete gitti. E, o yüzden yani rahat rahat çalışabilirim.
Zaten dünden kalan yemeklerim de var. Eşim geldiği zaman da ona onu ısıtacağım. Ben makarna yemek istedim. Şöyle kendime spagetti yaptım. Zaten makarnayı çok seviyorum biliyorsunuz. Bir de şöyle şey yaptım. Ee, havuçlu, salatalıklı, yoğurtlu bir salata, cacık artık neyse her neyse ondan yaptım. Bunları yiyeceğim. Bayağı acıktım çünkü sabah da çok doğru düzgün bir şey yiyemedim. Pişi yaptım aslında ama pişi yaparken aspiratörü açmayı unutmuşum. Ve doğalgaz alarmı öttü. Doğalgaz kendini kapattı. Onu açana kadar, yani nereden açılacağını bulana kadar pişi böyle yağ çekti hep. O yüzden pek yemedim onu yani. İlk pişirdiklerimi yedik sadece. O yüzden acıktım yani. O yüzden kendime makarna yaptım. O yüzden sayacı koyalım şuraya yüz kere o yüzden dedim. Böyle çantalarımı gösterdim size. Bu o ve beş videoyu bugün bitireceğim. Yani kesinlikle inşallah bir şey olmazsa o beş videoyu bitirmek istiyorum. Onları bitireceğim. Daha sonra iki tane de müzik eğitiminden var. Onu da bitirmeyi düşünüyorum ama bakacağım duruma göre. Salçasını çok koymuşum. Neyse sorun değil. Yiyeceğim. Böyle ben yemeğimi yedikten sonra yine derste görüşürüz diyorum. Benimle paylaşmak istediğiniz bir şey varsa, yani hani şunu yap şöyle daha güzel olur ya da bunu yap böyle daha verim alırsın dediğiniz bir şey varsa ders konusunda yorumlara yazarsanız, belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü gerçekten bu aralar ihtiyacım var buna. Böyle. Güzel gidiyor ama Bursa'ya geldik, evimizdeyiz. Yani rahatım. Evimi çok seviyorum gerçekten. Yemekten sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Biz e, eşim geldi, yemeğini yedi. Daha sonra yengemlere gittik, yani dayımlara, eşimin dayısına. E, orada çayımızı içtik. Yeni eve geldik. Saat şu an dokuz buçuk. Son bir videom kaldı. Onu izleyeceğim. Onu izledikten sonra da e, yatacağım. O yüzden videoyu şu an burada kapatmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. E, kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.